Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de para hileli yükledim arkadaşlar. Ee, onu oynayacağız. Arabanın içini görüyorsunuz. Arkadaşlar e, normalimde de var. E, onu da gösterebilirim. Eğer bütün arabalar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu araç vardı. E, ben sattım bunu. dört milyona sattım arkadaşlar. Tekrar alamıyorum ama eğer ay- ayarlara girip oyunu silip ayar yani ayarlara girip veriyi sil derseniz, bir de ön belleği sil derseniz bu araç tekrar alınmış oluyor. Benim arkadaşlar sevdiğim araç sevdiğim araç aslında tam olarak bir tane bu var. Bu güzel arkadaşlar. Bunu modifiye edeceğim yakında. Bu yeni gelmiş. Evet, bu yeni gelmiş. Ondan sonra bu var. Bu çok güzel arkadaşlar. Range Rover var. Keşke bunun ismini e, parking güzel olmuş aslında. Sonra bu var, Lada. Evet, bugün bunu modifiye edebiliriz arkadaşlar ya da hmm, niye etsek? Arkadaşlar bu arada e, şey arabanın içi nasıl açıldığını bilmiyorsanız şu e, Download interior var ya arkadaşlar, şu. Ona basarsın, ona bastıktan sonra bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin. Şöyle. Bazen gelmiyor ama bazen gelebiliyor. Araba değiştirelim. Evet, bir daha basalım. Evet, gelmedi. Boş verelim. Arkadaşlar bugün ee, e, çekiciyle oynayacağım. E, ilk çekiciyle oynayacağım ya da yok, pardon. İlk şununla oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. İlk bununla oynayacağız. Evet, girelim. Ya da dur. E, şu e, diyelim. Arkadaşlar I D'mi şu gelmiş. Bunlar paralı var ama e, şey. Bu arada ismim F doksan Pro. Hileli. Şunu yapmak istemiyorum. Belki şey olursa bunun makam aracını da alabilirim arkadaşlar. Şöyle online'a girelim. I D'mi görüyorsunuz zaten şurada.
Arkadaşlar hmm, oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Güzel. Ben eskiden de oynuyordum zaten. Arkadaşlar oyun bir gelsin, ben tekrar açayım. Evet arkadaşlar, az önce <clears throat> e, online'a girmeyi denedim. Giremedim maalesef. Ama e, tekrar girerim. Arkadaşlar benim şey e, YouTube'dan falan da bakıyorum. E, şeyde sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Ben bin altı yüz bir de iki bin H P gelmiş. Onu yapmakta falan sıkıntı yaşıyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama e, yorumlara falan yazarsanız yaparım. Ben e, iki gün önce Game Guardian'ı kurmuştum arkadaşlar. Game Guardian. Onu kurmuştum. Ama şey oldu. E, bayağı bir Tofaş'ı krom yapmıştım. Ondan sonra yanlışlıkla gitmişti onu. O tekrar gitmişti. Bir daha yapamamıştım. Arkadaşlar şey olabilir mesela, bu aracı makam aracına çevirebiliriz. Ya da satın alabilirim. Zaten parayı görüyorsunuz şurada. Hileli olduğu için, e, hileli de buluşuluyor mu bilmiyorum ama bu güncelleme de yeni geldiği için belki buluşulabilir. Evet arkadaşlar, arabamız böyle şöyle yapalım. İnelim. Bir de iç detayını göstereyim size. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Şöyle çok güzel arkadaşlar bu araç. Ama boş verin. Hop, inmeyecektik. Pardon. Evet, içi görmüş olduğunuz gibi şöyle. Böyle göstereyim. Şunlar çok, çok güzel arkadaşlar. Böyle iç detaylarına falan çok dikkat etmişler. Mesela şunlarına falan. Arkadaşlar eğer şey istiyorsanız yapabiliriz yani. E, başkan koruma. E, başkan olabiliriz. Korumalarımız olabilir. Onu isterseniz yapabiliriz. Mesela arkadaşlar e, şöyle yap, bunu böyle çekip şu an o şoförüm, ben de başkan olabilirim böyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi videomuz böyleydi. Ve e, görüşürüz.